Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanı, Başbakanımız 81 Kızılay Okulu proje kapsamında Fevziye Yazıcıoğlu Kızılay Anaokulu açılış törenine hoş geldiniz.
Sözlerimin başında bugün 13 Mayıs Cuma benim için özel bir gün. Semiha Hanım'ın bugün doğum günü. Bugün 50.sinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Ama inşaatı devam eden 15-16 tane daha anaokulumuz var. Cumhuriyet'in 100. yılında 2023'te 81 ilimize 81 anaokulu projesini tamamlamış olacağız. Okullarımız var, anaokullarımız da var. Hedef şimdi anaokullarımızı sayısını arttırmak. Hedef birkaç yıl içerisinde gerek 3 yaş, gerek 4 yaş, gerek 5 yaş okul öncesi eğitimde %50'lerin üzerine çıkmak. Böylesine anlamlı bir işin, hayırlı bir işin içinde olmak bize de mutluluk veriyor. Fırsat buldukça da açılışlarını yapmaya gayret ediyoruz. Daha açılış bekleyen ondan fazla böyle okulumuz var. Bizim inancımız bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum der. İşte bize bir harf değil, dünyaları öğreten öğretmenlerimize de bu vesileyle şükranlarımızı sunuyoruz. Bizi geleceğe hazırlayan ve tecrübe kazanmamız, hayatın güzelliklerini, zorluklarını öğrenmemize okul yıllarında onlar vesile oluyor. Okullaşmada, eğitimde nereden nereye geldiğimizi zaten sizler yaşayarak görüyorsunuz. Bugün Elhamdülillah üniversiteye erişimde %14'ten %45 seviyesine ulaştık. İlk öğretimde, orta öğretimde, lisede %100'leri bulduk. Artık bilgisayar, alfabe öğretimi, bilgi toplumu diye bir kavramla meşgul oluyoruz. 2000 yılından sonra doğan internet gençliği bambaşka bir alfabeyle eğitime başlıyor. O da bilgi toplumu üyesi olmak, bilgisayar alfabesi. Gençler, yavrularım, bu konuda siz bizden daha uzmansınız. Siz bilgi çağında doğdunuz, yerlisiniz, biz göçmeniz. Biz size öğrettik, alfabeyi öğrettik, okumayı öğretti öğretmenleriniz. Şimdi sıra sizde. Sizler bize bilgisayarı öğreteceksiniz, interneti öğreneceksiniz, sosyal medyayı öğreteceksiniz, e-devleti öğreteceksiniz. Böylece biz de bilgi toplumunun bir ferdi olarak geri kalmayacağız, yetişmiş olacağız. Hayırseverimiz Ceyda Erem Hanımefendi'ye teşekkür ediyoruz. Annesi merhume Fevziye Yazıcıoğlu adına bu güzel eğitim yuvamızı yaptırdı ve yavrularımızın hizmetine sundu. Rabbim validesinin mekanını cennet eylesin, derecesini âli eylesin. Yine bizim inancımızda çok önemli bir şey var. Üç şey. Öldükten sonra amel defterinin kapanmadığı üç tane güzellik var. Bir tanesi sadakayı cariye. Yani bu dünyadayken yaptırdığınız eserler, okullar, camiler ve diğer hayır işleri. Bir diğeri insanların istifade edeceği ilim, kitap, basılı eser. Bir üçüncüsü de hayırlı evlat. Elhamdülillah hayırlı evlat olarak annesinin amel defterini açık kalmasına vesile olduğu için hayırseverimiz Ceyda Hanım'a teşekkür ediyoruz. Ve bütün Tamam, bitiriyorum. Bitiriyorum, bir dakika bitiriyorum. Tamam. Sabırsızlanmayın, bitiyor. Evet, değerli kardeşlerim. Yıl 1975. Semiha Hanım öğretmenliğe, daha önce öğretmen oldu da bir müddet memlekette çalıştıktan sonra evlilik eş durumu nedeniyle İstanbul'a tayin istedi. İstanbul'a tayini oldu. Okul, tayin olduğu okulun adı Kirazlı Demirkapı İlkokulu. Yani Bahçelievler'in orada bir yerde. Bir hafta okul aradık. Okul yok. Yapılması düşünülen bir okula tayini yapılmış. Sonra bırak okulda eğitim vermeyi, oturduk. Bir de oradaki ahaliyle beraber derme çatma bir okul yapmak durumunda kaldık. O günlerden bugünlere geldik. Elhamdülillah her yerde okulumuz var. Her seviyede eğitime, öğretime erişim var. Onun için Cumhurbaşkanımızın liderliğinde son 20 yılda en büyük bütçeyi eğitime ayırdı. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye, ülkemiz, bu güzel yurdumuz sizlere emanet. Sizler bayrağımızı daha da yukarılara taşıyacaksınız. Onun için bir Çin atasözüyle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Diyor ki, eğer bir yılı hedefliyorsanız tohum ekin. 10 yılı hedefliyorsanız ağaç dikin. 100 yılı hedefliyorsanız insan yetiştirin. Bu da insana yapılan yatırımdır. Nesilden nesile devam edecek bir iştir. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızın da güzel projesi için tebrik ediyoruz. Ana Kucağı çok güzel bir proje. Başarılar diliyorum. Ayrıca bugün Bursa bildiğiniz gibi bu sene Türk Dünyası Kültür Başşehri. Son bir ay içinde Bursa'ya üçüncü gelişimiz. Bursa Padişahlar şehri, Sultanlar şehri, 130 sene Osmanlı'ya başşehirlik yapmış ve Osmanlı tarihinde, Türk tarihinde çok büyük izleri olan güzel bir şehrimiz.
Sizlere hediye tablo sunumları olacaktır.
Hadi. Sınıf başkanını seçeceğim şimdi.
Kanal16haber.com.